Merhaba arkadaşlar, ben Proabdulselam. Bugün karşınızda çok mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz filmi? Bugün Robery Bob oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu üçüncü bölüm. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme geçmiştik. Bir de burada dördüncü aslında bu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama arkadaşlar başlamadan başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, atma, açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bir de ab abone olun ki altı yüz abone ulaşalım. Videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın. Sana biraz bir de kutu açılışı yaparız o zaman. Ve evet arkadaşlar, başlayalım. Hadi bakalım. Oho. Geç hadi, geç geç. Seninle mi uğraşacağım? Yakalanacaksın. Lan. Hadi lan, gir gir gir. Girdim. Anca girdim. Hayır, yakalanacağım. Yakalanmadım. Evet. Şimdi işte bu. Bir birinci level bitti. Evet. İlk bölüm bitti. Şimdi ikinci.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
İkinci şimdi de.
Yüzlerce marka ve binler.
Boş ver. Bunu boş ver. Bana ne? Bana ne? Evet. Burada ne yapacağım? Ben bunu direkt zoom yapsam ya. Nasıl döneceğim belli ki zaten. Ne yapalım? İyi hadi. Devam. Git sen git git. Git sen be ya. Al mal mal ya. Görmez değil mi? Görmedi. Göremez. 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 Ne yapıyorsun ya? Heh. İkinci bölüm de bitti. Evet arkadaşlar. Devam.
Game of Sultans oynamayı seviyor musunuz? Çünkü Game of Sultans ile güzeller güzeli çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip onlarla bir
Bana ne? Başlasın ya. Uf, yeter. İstemiyorum oğlum. İstemiyorum, istemiyorum. Evet. Bu ne? Ne yapacağım? Ben burada ne yapabilirim?
Burada ne yapacağım? Ha, dur bir. Burada bir şey var. on beş saniye mi? on beş. Gelecek gelecek. Göremedi bile. Evet hadi geç geç geç. Sen de hızlı. Hızlı davranmaya çalışıyorum ben de azıcık. Ama ne kadar hızlı davranırsam zaten o kadar iyi olur. Ya bunlar çok yavaş. Çok yavaş ilerliyorlar. Hadi işte bu. Üçüncü bölümde bitti. Bu video azıcık kısa olacak. Evet biliyorum neden kısa olacak.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
Ben yani çok uzatmayacağım. Ne kadar yaparsam o kadar iyidir ama yani yeter yani, yarısını oynarım herhalde, bir yedi tane bölüm bitiririm.
Yüzlerce marka ve bin...
Bu üç galiba. Bu dört şimdi. Oho, başlayacağım şimdi ya. Hadi hızlan. Oğlum ben bayağı bir baba pro olmaya başladım ya. Bu oyunda. İyiyim. Al bunu. Yeter, bitti. Çok kolay lan bu. Dördüncü bölüm bitti. Yedi tane bölüm yapacağım dedim. Bu dört. Çok uzun olmayacak yani, kısa olacak biraz video ama sıkıntı yok.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
Evet.
Yüzlerce marka ve binlerce...
Hadi bak devam. Oh be. Az daha yakalıyor da. İyi oyunu oynadım ha bu sefer. Çok hızlı oynadım bir de. Hadi. Uf. Çok iyi. Nereden döneceğim? Buradan. Beşinci bölüm bitti. Beni görmeden gördü ya. Ay, aga be. Boş ver. Beş de bitti. Altı şimdi. Şimdi de altı.
Evet, bitti. Bu da bitti. Hepsi bitiyor neredeyse. sekiz tane yapayım aslında ya. Daha iyi olur o zaman. İşte bu. Ee, yakalanacağım. Nasıl yapacağım? Ne yapacağım al? Ha, değişmiyormuş. Ama hiç koşmamam lazım ya. Hiç mi koşamayacağım? Kimse beni görmeden, yakalamadan. Zengin oldum. Ya bir hadi sene. Uf. Ya of. Ya çok yavaş ilerliyor ya.
Game of Sultans
Bu. Ya ilerle ya. Öf. Ne uzattı ya bu?
oynamayı seviyor musunuz?
Bana ne?
Çünkü Game of Sultans ile güzeller güzeli çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip onlarla birlikte oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar reklam izledim.
Dilediğiniz partner ile çocuğunuzu büyütebilirsiniz.
En baştan hiç başlamak istemiyorum çünkü ya.
Çocuğunuzun burcunu ve kişiliğini belirleyin.
Of.
Çocuğunuzla etkileşime geçip onunla oynayabilirsiniz.
Altıncı bölüm. Devam hadi neyse.
Kaygılanmadan çocuğunuzu yetiştirin.
Sekiz bölüm yapacağım.
Kendi evinizi tasarlayın.
Şu anda.
Arkadaşlarınızla güzel anılarınızı yakalayın. Ev tasarımlarınızı sosyal medyada paylaşın.
Bana ne? Of.
Hemen indirin ve oynayın.
Hadi devam. Videoyu devam edeceğim şimdi. Tek istediğim şey valla sekiz bölümü bitirmek ya. Çok, çünkü bu bölümü ben bitirmek istiyorum direkt. Satma. Çık. Çık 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 çık. Çık hadi. Kaç. Hiçbir şey umurumda değil. Hayır. Yakalanacağım, bir şey unuttum. Eminim bir şey unuttum. Kaç. Kaçtım, işte bu. Yakalanacağım mı? Yakalanamam. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Şu ana kadar bunu yaptım. Ama arkadaşlar evet. Videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ben cidden çok çok eğlendim ve çok çok keyif aldım. sekiz bölüm yapacaktım ama altı olsun. Hadi birkaç tanesini ben oynadım da. Sadece şimdi oynadım, bir de sonradan bunlara baktım ya. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.